gelmedi. Yaklaşık başvuralı bir ay, 1,5 ay vaktimiz oldu başlayalı. İşte vali değiştiği için işte süreç biraz uzadı. İşte onu bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Ya <laughs> Yunus çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yine araya gireceğim. Abi bebek bir gün bir gündür bebek için.
Tabii.
İlacına kavuşması için bir gün bir gün diyoruz. Gün sayıyorsun. Kilo kaybı işte artık yaş kriteri şey değil. Kilo kriteri var. Kilo kriteri diye bir şey var. Yani kas hastalığı bu. İlaç almazsa ne olacağını biliyoruz. Vali değişiyor. Valinin şeyini bekliyoruz. Bu da enteresan.
Aynen. Aynen öyle.
Ha Yunus?
Öyle öyle abi.
Yunus da çok sıkıntı yaşadı. Biz mesela Ebrar'da Spinraza'yı alırken mesela çok büyük sıkıntılar. Neredeyse artık avukat tutup şey yapacaktı, dava açacaktı da sonrasında örnek bulundu da daha önce böyle bir trakesi açılmış bir bebek neymiş? Bebeğin trakesi açıldığı için Spinraza verilemezmiş. Örnek tescil eden bebek bulundu çok şükür. Avukata gitmeden gösterildi de o şekilde verdiler. Onun için bunlar artık gayet normal geliyor bize. Çok özür diliyorum.
Ya
Araya girdim, dinliyorum. Yunus buradayım ben. Dinliyorum zaten. Tamam mı? Ekranı ufak bir kapatayım. Ufak bir ihtiyaç. Hocam sizdeyim. Çok özür dilerim. Buyurun. Yunus buradasın sen.
Hı, ben buradayım abi. Yüzde kaçlı kampanyanız abi?
ya yok daha şu anda %1'e az kaldı. Şimdi vali izni olmadığı için daha çok fazla bir <clears throat> yayılamadık. Onu bekliyoruz şimdi sadece Instagram'dan işte Twitter'dan oralardan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah izniyle %1'e çok az bir şeyimiz kaldı.
Anladım abi. İnşallah, inşallah Rabbim tez vakitte Yusuf tamamlayıp
Sağ olun, sağ olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah şükürler olsun. Bu Spinraza'dan biz 5 doz aldık. Şu an işte 6. başvurduk. Onu bekliyoruz.
çok güzel abi. İnşallah şifa olsun onlarda. Tez vakitte de Zolgen SMA gen tedavisini Rabbim ulaştırsın.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Bütün çocuklarımız için inşallah bir an önce hepsi sağlığına kavuşur.
İnşallah abi. Evet dostlar, Yusuf evladımızın da sayfasını takibe alarak hem gönüllü
Yani Yusuf Bey çok sevinirim. Yani maddi olmasa bile manevi desteklerinize ihtiyacımız var. Yani siz de bu işte uzmansınız. Bizim daha ilk acemiz bu konularda.
Yok estağfurullah abi. Biz zaten inşallah Ebrar Nur ailesi olarak, Ebrar sayfası olarak evlatlarımızın hep yanındayız. Yanında olacağız inşallah. Tek evladımız kalmayana kadar, inşallah ilacını alana kadar. Sizlerle beraberiz abi inşallah. Gene bir durum olur, çıkamadığınız bir nokta olur, sayfaya yazın, bizlere ulaşın. İnşallah Allah nasip eder desteği de sağlarız sizlere.
Tamam.
Evet
Ya zaten <clears throat> ben Allah izin verirse inşallah Yusuf'u göndersek bile zaten ben artık ölene kadar ben de bu işin içindeyim.
İnşallah abi yani
Her türlü elimden gelen her türlü desteği yapacağım.
İnşallah abi, inşallah abi ya.
Yani işte önceleri işte bilmiyorum işte acemilerime denk geldi diyelim. İşte Allah zor, Allah kimse başına vermesin.
Amin.
Kolay değil yani.
İnşallah abi.
Göz göre göre çocuğun göz önünde erimesi hiç kolay bir şey değil.
Tabii abi, kesinlikle değil abi ya. Kesinlikle değil abi inşallah. Evet dostlar, Yusuf yavrumuzun sayfasında takibi alalım. Yusuf Yiğit'e umut ol. Abi çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
İnşallah Rabbim tez kavuşmak dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Dualar
Yayına kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim.
Size iyi yayınlar diliyorum. Allah razı olsun. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler abi, teşekkürler.
Sağ olun.
Siz kendiniz çıksanız daha iyi olur abi. Askıda kalmaması için sayfanın.
Tamam. Tamam.
Abi
Öncelikle Ebrar kazandığı için çok mutluyuz SM ailesi olarak.